Üretici köylü gerçekten zor durumda. Çünkü tarım destekleri her geçen yıl azaltılıyor. E, aynı zamanda ithalat e, her yıl artırılıyor. Dolayısıyla bir tarafıyla üretimde e, tarım desteğine ihtiyaç duyan ülke köylüsü yeterince tarım desteği alamadığı gibi aynı zamanda da ithalatçı politikalarla üretimi e, baskılanmış oluyor. Ürününü yeterince de istediği fiyatta ya da değerinde satamıyor. Biz şimdi şu yayını yaparken şu kullandığımız telefonlar, kameralar, bütün elimizdeki araçlarımız, gereçlerimiz, bunların hepsinin fiyatını biz gidiyoruz bu kaç lira diyoruz. Köylü ürününü çıkardığında ne yapıyor, ne yapıyor biliyor musunuz? Götürüyor pazara, buna kaç lira verirsiniz diyor. Yani ürettiği ürünün fiyatını bile belirleyemiyor. Dün de belirleyemiyordu, önceki gün de belirleyemiyordu, bugün de belirleyemiyor. E, girdiler çok yüksek. Örneğin işte yeme son iki ayda iki üç defa zam geldi. Ve aynı zamanda da e, yem üreticileri e, yeme gelen zamı e, şey yaparken, konuşurlarken Tarım Bakanlığı'nda üretici köylüler yeme yok çekildiğini söylüyor. Hem pahalı hem de aynı zamanda yem yok diyorlar. E, üretici firmalardan biri, şirketlerden biri biz köylüye yok çekmemek için fiyat artırıyoruz diyormuş. Şimdi düşünün, yemin fiyatı artıyor. Hayvancılıkta kullandığınız yem pahalı, tarımda kullandığınız ilaç, gübre, mazot pahalı ve bu kadar salgının konuşulduğu bütün dünyada salgın nedeniyle tarımsal üretimin düştüğünü konuştuğumuz günlerde üretici köylüye destek yok. Ne e, yakıt anlamında hani dünkünden farklı ne de e, diğer e, şeyler açısından. Doğal olarak aslında dün tablo neyse bugün yaşadığımızda o üretici köylüler olarak, ama bugünün önemli yanı, bugün önlem alınmazsa yarın daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Bugün o önlem denilen şeyleri alacak ve uygulayacak bir siyasi iktidar anlayışı yok. Ee, son yirmi yılda buğday ekim alanları yüzde yirmi azalmış. Biz geçtiğimiz yıl sekiz milyon tonun üzerinde buğday ithalatı yaptık. Şimdi siz üretimde sorun yok derseniz e, insanları kandırmış olursunuz. Bir ülke e, on dokuz milyon ton buğday üretip sekiz milyon ton buğday ithal ediyorsa burada ciddi anlamda sorun var demektir. Bu sorun nedir? Üretimsizlik sorunu. Üretici köylü üretimsizliğe mahkum ediliyor. Üretici köylü üretimsizliğe özellikle yönlendiriliyor, zorlanıyor. Hal böyle olunca da e, mevcut hani ekilen e, ne olacak diye sorarsak belki dün ekilen buğday bugün hasat edilmesi açısından bir problem yok diyebilir. Ama onu da Bu hasat sezonu bittikten sonra göreceğiz ne kadar buğday ekilmiş ve ne kadar hasat edilebilmiş ve ne kadar elimizde buğdayımız var. Biz dünyada en büyük buğday ithalatçısı ülkelerden biri durumuna geldik. Bu büyük bir sorundur. Bizim buğday aldığımız ülkelerden birisi Rusya, birisi Romanya. En çok buğday aldığımız ülkelerden. İthal ettiğimiz buğdayın yüzde altmışından fazlasını bu iki ülkeden alıyoruz. Rusya buğday ihracatını durdurdu. Önce durdurdu, sonra Haziran'a kadar yedi milyon tonla sınırlıyorum dedi. Ee, ve şimdi anlaşılan o ki bu yapılacak ithalat hani bir tarafıyla yedi milyon ton o sınırlı ihraca, ihracat izninden faydalanma mantığı. Ama ortada bir gerçek var. Ee, Rusya e, buğday e, artık buğday e, ihraç etmeyeceğini e, söylüyor. E, Asya Ekonomik Birliği'ne bağlı ülkeler bütün ihracatlarını durdurduklarını söylüyorlar. Avrupa ülkeleri korumacı önlemler açıklıyorlar. Örneğin Avrupa'nın e, tarım alanında e, belli başlı ülkelerinden olan İtalya ve İspanya'da tarımsal üretimin düşeceği tartışılıyor. Şimdi siz böylesi bir durumda e, bu ithalatçı politikalarla ithalatı bile devam ettirebilme şansınız yok. E, önümüzdeki dönem bunu bile yapamayacaklar. Çünkü dün paramız var istediğimiz yerden ithalat yaparız diyen ülkeler hani bugün parayla bile ithalat yapamayacaklarını görüyorlar. Hal böyle olunca üretimde sorun yok demenin hiçbir mantığı kalmıyor. Sizin bütün ürünlerde üretiminiz düşmüş Türkiye olarak. Tarım Bakanlığı üretimi destekleyecek hiçbir önlem almıyor. Mesela Binali Yıldırım Tarım Başbakanken traktöre giren mazotun yarısını biz ödeyeceğiz dedi. Örneğin buğday ekiminde traktöre on litre mazot girer bir dönüm için ama onlar üç litre ödüyor. Bugünkü açıkladıkları destekle. Dolayısıyla ne e, gerçek anlamda akaryakıt desteği veriyorlar ne de e, ilaç, e, gübre desteği veriyorlar. Örneğin işte en son açıkladıkları koronavirüs önlem paketlerinde e, işte uçaklara, binilmeyen uçaklara bugün itibariyle bütün dünyada seyahatlerin yasaklandığı bir dönemde uçak bileti, biletine K D V'yi indirdik dediler. Ama asıl önemli olan bütün dünyada akaryakıt fiyatları düşerken Türkiye'de akaryakıt fiyatları düşmediği gibi mazot da Ö T V'yi kaldırıyoruz diyemediler. Demeyecekler de. Çünkü onların istediği e, tarımsal üretim, üretici köylünün geçimlik tarım yapan e, çiftçi ailelerinin yaptığı tarımsal yapacağı tarımsal üretim değil. A K P iktidarı da bütün dünya kapitalist ülkeleri gibi e, tarımı şirketlerin yapacağı bir faaliyet haline getirmek istiyor.
O nedenle de e, üretici köylüyü tarım desteklerinden tamamen yoksun bırakarak artık e, tarıma şirketlerin el atacağı bir pozisyonu yaratmak istiyor. Şimdi düşünün ki bütün bu koşullarda Avrupa Birliği e, yüz milyarın üzerindeki ortak bütçesinin elli yedi milyar e, eurosunu tarımı desteklemeye ayırırken bizim iki bin dokuz yılında ayırdığımız toplam para hepsi çiftçiye gitmediği halde yirmi iki milyon lira. yirmi iki milyar lira, özür diliyorum. Ve o yirmi iki milyar lira da iki bin on dokuzun desteğiydi ama daha bu sene dağıtılmaya başlandı. Mesela Cumhurbaşkanı diyor ya iki bin yirmi yılındaki bütün destekleri dağıtıyoruz. Çünkü iki bin on dokuz yılındaki tarım destekleri iki bin yirmi yılının bütçesine konuldu. yirmi iki milyar lira ve iki bin yirmi yılı e, bütçesinden karşılanmak üzere de e, karar alındı. Şimdi bugün köylüye dağıttıklarını söyledikleri paralar iki bin on dokuz yılında ekilen, hasat edilen tarım ürünlerinin e, desteğidir. Köylü tarlasını hazırladı, bağını bahçesini hazırladı, tarlasını sürdü, tohumunu aldı, tohumunu ekti, otunu biçti, e, ilaçladı, gübresini verdi, harmanını, hasadını yaptı, ürününü sattı. Bugün şu son bir ay içerisinde bugün de şunun için para dağıtıyoruz, bugün de bunun için para dağıtıyoruz dedikleri paralar iki bin on dokuz yılında yirmi iki milyar lira olarak belirlenen desteklerin paraları. Mesela bu konularda e, en çok konuşan, e, gıda konusunda en çok konuşan uzmanlardan birisi Bülent Şık hocamız e, diyor ki önümüzdeki yıl e, kıtlık ve pahalılık üretici örgütlerinin söylediği gibi artacak. Depolanabilir gıdaları depolamak lazım. Peki biz ne yapıyoruz? Biz bugün itibariyle e, dün zaten bunların olacağını biliyorduk. Bir virüsün gelebileceği, iki bin yirmide bir virüs gelir mi? Hani şu ayda gelir mi diye bir şeyimiz yoktu ama doğanın dengesi o on yıl aralıkla dünyada pek çok e, virüs salgınları zaten yaşanmış. Ama e, iki bin on dokuzdaki tarım politikaları buğday ekiminin azaldığını, pek çok üründe ekimin azaldığını, köylünün şundan kar ediliyor diye daha başkaca ürünlere e, yönelerek macerayla belki bundan kazanırım diyerek e, yol ve yöntem denediği bir süreci yaşamıştık biz. O nedenle de e, bugün yaşadığımız sorunlar dünden aslında belli olan sorunlardı ama bunun için yeterince önlem alınmadı. Şimdi koronavirüs salgını da e, ülkemizde olduğu gibi tüm dünyada bunun üzerine tuz biber ekmiş oldu. Pek çok yerde tarlalara gidişler azaldı. Pek çok üründe ürü, üretim problemi yaşanıyor ve biz daha farklı bir şey yaşayacağız. Biz şimdi gelecek senenin ürünlerini eker durumdayız. Hasat eder durumdayız. Eğer bugün üretici köylüye emeğinin karşılığı, alnının teri olan ürününün gerçek anlamda fiyatını belirleyip o ürünün değerinde satılmasını sağlayamazsak, sağlanamazsa önümüzdeki dönem köylü pek çok ürünü ekmekten, dikmekten vazgeçecektir. Domates para etmiyor. Örneğin limonda dışarıya ihracatı durdurdular. Köylünün elinde limon alınmıyor. Mersin'deki limon bahçelerindeki köylüler limon elimizde kaldı ne olacak diye feryat figan ediyor. Mut, Mut ilçesinin köylerinde erik e, yetiştirilir. Erik hasadı başladı. Köylü e, hasat ettiği eriği ya da e, bahçesindeki eriği alacak tüccar bulamıyor. Bir tarafıyla koronavirüs e, salgını nedeniyle dışarıdan gelen tüccardan, işçiden şey gelir mi diye korkuyor. Salgın gelir mi diye korkuyor. Bir tarafıyla da bizim ürünümüz alınsın diye bekliyor ama bu ürünler para etmiyor. Şimdi gelecek döneme ne olacak? Bir, bütün dünya korumacı önlemlere yöneldiği için siz artık ithalat yapamayacak duruma geleceksiniz. Örneğin biz dünyada yine en büyük ayçiçeği ithalatçılarından birisiyiz. Ayçiçeği, çekirdeği ve ham yağ ithal ederiz Türkiye olarak. Ama bugün ayçiçeğinde Rusya ve Romanya yine şeyi durdurdu. Ayçiçeği ihracatını durdurdu ve bizim en çok aldığımız ülkelerden birisi bunlar. Ayçiçeğini, çekirdeğini ve ham yağı. Dolayısıyla önümüzdeki dönem yağın pahalanacağı, yemin pahalanacağı, yem pahalandığı için etin ve sütün pahalanacağı bir döneme gireceğiz. Bugün köylünün elindeki et ve süt para etmiyor. Şimdi koronavirüs önlemleri nedeniyle İzmir'in köylerinde jandarma dolaşıyor ve köylüye diyor ki altmış beş yaşın üstündekiler dışarı çıkmasın. Köylü süt toplama merkezine sütünü indiremiyor. Ama işte e, bu e, ağaçtaki meyve gibi bile değil. Onun bile bir ömrü var, bir bekleme süresi var ama e, ineğin memesindeki sütün böyle bir olanağı yok. O sütün o gün sağılıp aynı zamanda şeye indirilmesi lazım. Süt toplama merkezine. Devlet sütü alsın diyoruz. Bu konuda hiçbir önlem yok. Dolayısıyla hayvanın yediği yem her gün artık zarara girmiş durumda. Yem fiyatı artmış, köylü oradan da zarar eder durumda. Hal böyle olunca önümüzdeki dönem e, insanlar ya hayvanlarını kestirecek Ya da bakımsızlıktan hayvanlar verimsizleşecek. E, tarla da aynı şekilde doğal olarak önümüzdeki dönem üretim azalacak. Üretim azaldığı için kıtlık sorun olacaktır. Azalan üretim nedeniyle de az olan ürünler nedeniyle de pahalılık sorun olacaktır. Bugün nasıl ki bu salgın döneminde en çok sorunu e, yoksullar, işçiler, emekçiler yaşıyor. Önümüzdeki yılda en büyük sorunu yoksullar, işçiler, emekçiler yaşayacak. Üretici köylülerle birlikte. Eğer insanlar böylesi e, salgın dönemlerinde ilk önce marketlere koştuğunda e, makarna raflarını, e, aynı zamanda nohudun, pirincin, fasulyenin bulunduğu rafları ilk önce oraları boşaltıyorsa demek ki buralara ilişkin bir önlem almak lazım. O zaman ilk yapılacak şey bütün tarım desteklerinin kapsamı genişletilmeli ve artırılmalıdır diyoruz. Aynı zamanda da e, mazotta hem Ö T V'nin hem K D V'nin üretici köylüler için tamamen kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. Üretici köylüler üretirken bütün ürünlere ilişkin yeni destekler açıklanması gerekir. Fidenin bedava verildiği, tohumun bedava verildiği, gübrenin e, daha ucuz fiyata verildiği, yemin daha ucuz fiyata verildiği bir tarım destekleme politikası oluşturulması gerekir. Bakın bu kadar zaman oldu. Siyasi iktidar bunlar konusunda hiçbir şey söylemedi. Bunları söylemediği sürece de değişme şansı yok. Çiftçilerin büyük bir çoğunluğu borçlu ve borçlu olanlar da e, hükümet şöylesi bir şeyle işin içerisinden çıkmaya çalışıyor. Köylünün Ziraat Bankası'na olan borçlarını erteledik. Peki diğer bankalara olan borçları ne olacak? Örneğin siz istediğiniz zaman bütün şirketlere istediğiniz zorlamayı yapabiliyorsunuz. E o zaman köylünün sadece Ziraat Bankası'na olan borçları değil, tarım krediye olan borçları değil, köylünün bütün bankalara olan borçlarının faizsiz ertelenmesi gerekir. Eğer bunu yapamazsanız, yapmazsanız köylünün yarına devam edebilecek zaten parası yok. Çünkü ürününü değerinde satamıyor, girdilerin maliyetlerini karşılayacak durumda değil, aynı zamanda da borcunu ödeyebilecek koşullar yok. O zaman hem üretici köylünün bankalara olan borçları ertelenmeli hem de faizsiz krediler verilmeli. Aynı zamanda da iki bin yirmi yılı tarım destekleri şimdiden ödenmeye başlanmalı ki köylü üretim yapabilecek olanakları yeniden oluşturabilsin. Mesela geçtiğimiz haftalarda Tarım Bakanı yirmi bir ilde yüzde yetmiş tohumu hibe edeceğiz dedi.
Herkes diyor ki yeni bir uygulama çok güzel. E zaten bu uygulama Ankara'da üç yıldır varmış. Ziraat Odası Başkanı Polatlı, Ziraat Odası Başkanı açıklama yaptı. Ankara'mıza üç yıldır uygulanan uygulama bu sene Ankara'yı değil başka illeri kapsıyor diye. Yani yok. İkinci Ekim'de tohum desteği yirmi bir ilde yüzde yetmiş beşini karşılayacağız diye açıkladılar. Bunlardan birisi Erzurum örneği. Mesela Erzurum'da ekilebilir arazilerin yüzde elliden fazlası zaten ekilmiş durumda. Ne kadar ekilecek belli değil ve siz oraya yüzde yetmiş beş tohum hibe ediyoruz diyorsunuz. Bütün köylüye iki bin yirmi yılı için bütün tohumların e, hibe olarak verilmesi gerekir diyoruz. Köylünün sosyal güvenlik sıkıntısı var. E, herkese ücretsiz, nitelikli, parasız sağlık hizmeti verilmesi gerekir. Bugün köylülere bu daha önemli ama aynı zamanda da mevsimlik tarım işçilerine bunlar daha önemli diyoruz. Bu sağlıksızlık koşulları içerisinde dün çadırlarda, e, kötü koşullarda, kimi yerlerde e, kanal boylarında, dere boylarında, e, göl kenarlarında çadır kurarak tarımsal üretime e, katkı sunan, tarımsal üretimde çalışan mevsimlik tarım işçilerinin yaşama, barınma ve çalışma koşullarının bir an önce düzeltilmesi gerekir. Bunu da hükümet yapmalıdır diye ifade ediyoruz.